Herkese merhaba. Yine bir yeni ay videosu ile karşınızdayım. Bu seferki yeni ayımız Akrep Burcu'na gerçekleşiyor ve 28 derece. Artık 28 derece aşina olduğunuz diye tahmin ediyorum. Çünkü çok fazla gördük bu sene. 28 bizim için kader çarkına gidiyor. Şimdi hatırlayalım arkadaşlar. Boğa dolunayı Akrep Burcu'nun temasını çalıştırıyordu arka planda. Niye? Çünkü 13 dereceydi. Ölüm kartı vardı. Dönüşümler yaşandı. Ağır da bir dolunaydı. Fakat şimdi Akrep yeni ayındayız ve aslında güzel bir kart var karşımızda. Kader çarkı var. Yani aslında sisteme güvenebildiğimiz, kendimizi bırakabildiğimiz, ilahinin akışına ve teslimiyetine hazır olabileceğimiz, bir tık daha akışta kalabileceğimiz, yani akrepyen bir yeni ay değil de aslında rahat bir yeni ay bizi bekliyor diye düşünüyorum. Hissiyatlarım bu şekilde. Hemen burçlara olan etkisiyle başlayalım. Koç burçlarıyla başlıyorum. Sevgili koçlar, bakalım. Para dokuzusu, kılıç şövalyesi ve para onlusu. Çok güzel. Bu akrep yeni ayında çok net bir şey söyleyeceğim. O kadar net çıktı ki kısa keseceğim. <laughs> Kendinizi 10'da 9 hissettiğiniz bir konuda 10'da 10 versiyona getiriyorsunuz. Yani çok hızlı bir şekilde bir tamamlanma evresine ulaşıyorsunuz. Herhangi bir konuyla ilgili yükseliştesiniz. Mesela diyelim 9 TL maaş alıyordunuz, sallıyorum şu an. 10 TL alacaksınız. Zam geldi. Ya da 10'da 9 kadar bir iş yaptınız, 10'da 10 kadar bir başarı alacaksınız gibi. Yani çok böyle hak ettiğiniz enerjiyi sonunda kazanacaksınız gibi söyleyebilirim. Çok beğendim. Aşk, sağlık, kariyere bir bakalım. Aşkta asılan adam çıktı. Sağlıkta dünya. Özgüveniniz de çok yüksek. <laughs> Kesin kariyerle ilgili bir şey. Çünkü kariyere kupası çıktı. Şimdi ben kariyerle ilgili sizi çok mutlu edecek bir şey olacağını düşünüyorum. Zaten aşağıdaki kartlarda da ben benzer bir şey görmüştüm. Yani onu hiç de şey gibi hissetmedim. Aşk ya da bir şey tamamına erdirmeyi hiç böyle ilişki olarak almamıştım bu sefer. Net bir şekilde onun kariyer olduğunu düşünüyordum. Sizi çok mutlu edeceğini düşündüm. Kariyerle ilgili bir konu gündeminize gelecek eminim ki bu akrep yeni ayında. Sağlığınızla ilgili maşallah ki hiçbir probleminiz yok. Gayet iyi gözüküyorsunuz ve özellikle de kendinizi tam ve eksiksiz hissediyorsunuz. Bu çok değerli bir hissiyattır. Bir tek aşk kısmı birazcık sıkıntılı. O yüzden ona çok enerjiyi yani vereceğim tabii ki ama pozitif yorum yapmakta zorlanıyorum açıkçası. Sanki böyle ilişkilerle ilgili bir şeyler ters gidiyor olabilir. Ya da tam anlamıyla ilişkiye kafanızı ya siz veremiyorsunuz ya partner veremiyor olabilir. Orada birazcık bazı şeyler asılı kalıyor, havada kalıyor ve beklemek zorunda kaldığınız durumlarla karşılaşıyor olabilirsiniz. Ama önceliğimiz kariyer olarak çıktı sizin için bu açılım. O yüzden umuyorum ki çok güzel bir yeni ay geçirirsiniz. Geldim boğa burçlarına, bakalım sevgili boğalar. Şimdi dolunaydan çıktınız. Yeni ay var karşınızda. Bakalım nasıl bir duygular içerisindesiniz.
Para şövalyesi, para yedilisi ve kılıç ası aslında çok iyi maşallah. Ben geçen dolunay videosunda sizi daha kötü görmüştüm, öyle hatırlıyorum. Fakat burada nasılsınız biliyor musunuz? Her şey yolunda, her şey yapılabilir, her şey halledilebilir gibi bir haldesiniz. Özgüven gelmiş, kendine olan inanç sistemi gelişmiş ve kararlılık artmış. Vallahi bravo, tebrik ediyorum yani sizi. Hatta para yedilisi normalde böyle hani uzun süredir beklemeyi falan da verir ama siz burada hani sıkıntı yok, hallederim gibi bir rahatlıktasınız. Çok sevindim. Aşka ölüm çıktı. Bakın dolunayda bir şey bitirmiş olabilir boğalar. Sevgili boğalar, yüksek ihtimalle ya geçtiğimiz dolunayda siz bir ilişki bitirdiniz ya bir konuyu bitirdiniz. Örneğin Ahmet'le artık konuşmayacağım gibi sallıyorum. Net bir şeyle karar kıldınız ve artık hayatınızı biraz yenilemeye karar verdiniz. Burada güneşin doğduğunu görüyorum ve net bir şekilde yeni bir hayat enerjisine ya da ilişki enerjisine giriyorsunuz. Yani biri hayatınıza giriyor da olabilir, biri hayatınızdan çıkıyor da olabilir ama bunun faydası var size. Sağlıksal açıdan ise kupa yedilisi çıktı. Demek ki bu aslında sizin biraz hayalperest olduğunuzu gösteriyor. Bu yeni ayda yapmak istedikleriniz, hayal ettikleriniz biraz böyle artabilir. Onu da istiyorum, bunu da istiyorum gibi bir hevesli halde olabilirsiniz. Kariyerle ilgili de her şey çok yolunda. Çünkü para prensi aslında çok tatlı bir prenstir ama adım atmayı da bilebilir. Yani bu prensimiz hiç de hafif bir prens değildir. O yüzden adım atabilir, eyleme geçebilir ve kendinizi daha güçlü ortaya koyabilirsiniz. Yine de sizin ne çok güzel geçireceğinize inandığım bir yeni ay inşallah o şekilde olur. Geldim ikizler burçlarına. Sevgili ikizler, bakalım nasılsınız? Değnek şövalyesi, imparator, vay vay vay. Ve kılıç kraliçesi. <laughs> Sevgili ikizler, hayırdır? Bir kere bir şaha kalkmışsınız. Yani enerjiniz olay, gerçekten <laughs> olay. Ve çok yükseksiniz, enerjiniz yükselmiş, hayata karşı yapabilirim dürtüsü artmış. Herhalde bu akrebin de getirdiği bir güçle birlikte harikasınız. Çok beğendim. Hem güçlü hissediyorsunuz, hem başarı gelmiş üzerinize, enerjiniz çok kuvvetli. Yani bunu da yapabilirim ya, bunu da ben halledebilirim arkadaşım gibi <laughs> bir özgüven patlaması görüyorum. Çok beğendim. Gurur duydum. Aşka kupa dokuzlusu, sağla imparatoriçe. Bakın imparator ve imparatoriçeyi tek bir enerjide çıkardınız. Ne demek istiyorum? Eril dişil dengesi deyince de siz. Sağlık, imparatoriçe, kariyer ise kılıç altılısı. Bazı iş seyahatlerine çıkabilirsiniz. Bazı iş gezilerinde bulunabilirsiniz. Ya da ufak tefek farklı yerlere gidip gelebilirsiniz. Kariyerle ilgili yeni planlamalar yapıyor olabilirsiniz. Daha uzak bir şehirde iş görüşmesi yapabilirsiniz. Mesela online de olabilir. Bilginiz olsun. Sağlık kısmı imparatoriçe zaten daha demin dedim ya, hem eril dişil dengeniz var, hem güçlüsünüz, hem bir tarafınız yapabileceğiniz olan bir inançta, hem bir tarafınızda kendinize güvenli, çok iyi. Duygular da zaten aslında aşkta kupa dokuzu çok güzel bir karttır. Yani tüm böyle sevginin, doyumun alınabildiğini hissettiğiniz bir karttır. Bence bu tatminde durmanızı tavsiye ediyorum. Yani daha fazlasını istemenize gerek yok. Tatmin olduğunuz yerde durabilirsiniz. Çok mükemmel çıktı. Bayıldım size. İnşallah çok güzel bir yeni ay geçirirsiniz. Geldim yengeç burçlarına sevgili yengeçler. Akrep yeni ayı bakalım size neler getiriyor. Para yedilisi, İki kart birden geldi. Kupa üçlüsü ve kılıç onlusu. Yengeçlere gün geçmiyor ki güzel bir kart çekeyim. Şimdi ne anlatıyor acaba bu? <laughs> Yani öyle bir söylüyorum ki sanki bu tarotu bakan ben değilmişim gibi. Açıkça söyleyeyim, bir şey bitiyor maalesef ki. Ne bitiyor bilmiyorum. Bir arkadaşlık durumunuz bitebilir. Çok uzun zamandır tanıdığınız bir arkadaş grubunuzla arkadaşlığınız bitebilir. Arkadaş ilişkinize mesafe koyabilirsiniz, ara verebilirsiniz. Sanki sizin hayatınızdan birileri çıkmaya başlıyor gibi. Yani fakat bu kötü bir şeymiş gibi görünebilir ilk etapta ama belki de temizleniyor, enerjinizi tazeliyor olabilirsiniz. Yani üzerinizde çok net söylüyorum şöyle bir duygu var. Ben çok uzun zamandır emek veriyorum, çok uzun zamandır destek veriyorum ama aynı desteği ve emeği göremiyorum. Hayatımın etrafımda çok fazla kıskançlık ve haset enerji var. O yüzden ben bazı insanları ayıklamak durumundayım. Bunu hissediyorum. Çok netsiniz bu konuda ve duygularınız da bu akrep yeni ayında gitgelli olacak. Bir şeylere çok net, keskin ve bitişli davranabilirsiniz. Fakat bu iyi bir şey aslında. Aşk, sağlık, kariyer. Aşk ve kupa yedilisi çıktı. Hayalperest olabilirsiniz. Bakın aslında sağlığa da kılıç şövalyesi çıkınca birazcık öfkeli olabilirsiniz aslında. Duygusaldan da ziyade ama öfkenin getirdiği dürtüsellik de var bunun içinde. Yani örnek veriyorum, sinirlendirdiler beni, kestim attım. Ya da beni kızdırmayacaktı, o cümleyi kurmama sebep oldu gibi, anlatabiliyor muyum? O yüzden orada bir tepkiselliğiniz var ama tabii bu maalesef hani başınıza gelebilir. Dikkat edin. Kariyer konusunda çok iyisiniz. Bir kere para sekizde full çalıştığınızı gösteriyor. Yani hep iş yapıyor, hep bir şeylerle uğraşıyor. Hayatınızı dolu dolu yaşıyor olabilirsiniz. Çok memnun kaldım. Yani bu verimden memnun kaldım. Bir tek aşk kısmında kupa yedilisi beni şöyle düşündürdü. Yani sanki ilişkideki beklentileriniz ya çok hayalperest ya çok yukarıda, hani yat kat gibi, ya da hayatınızla ilgili gerçekçi şeyleri düşünmemek için hayal dünyasına kendinizi çekmişsiniz gibi. Birazcık hani bulaşırsam tartışırım mantığıyla bazı şeyleri havada tutuyorsunuz. Havada tutmayıp gerçeğe indirdiğinizde de tartışıyorsunuz gibi. Bu yeni ay sizin biraz yenilenmeniz, enerjilerinizi tazelemeniz ve etrafınızda böyle bir arınma yapmanızı öneriyorum. Yani bir bilinçaltı şifa çalışması mı yaparsınız, bir kurşun mu döktürürsünüz bilmiyorum. Ama sizin bir tazelenme ihtiyacınız var. İnşallah en güzel şekilde geçirirsiniz bu yeni ayı. Geldim aslan burçlarına. Bakalım sevgili aslanlar nasılsınız? Değnek ası, ölüm ve kupa sekizisi. Sevgili aslanlar, çok net bir şekilde bu akrep yeni ayında bir karar veriyorsunuz ve verdiğiniz karar doğrultusunda bir yola çıkıyorsunuz. Bu yol metaforik bir yol olabilir. Gerçekten kalkıp da buradan Ankara'ya gitmenize gerek yok. Ama bazen de Gerçekten de gidebilirsiniz. Yani örnek veriyorum, ben artık sallıyorum şu an İstanbul'da oturuyordum, artık İzmir'de yaşamak istiyorum mesela. Ya da burada çalışıyordum ama artık bunu yapmak istiyorum gibisinden. Çok net bir değişiklik var hayatınızda ve kalkıp gitmek istiyorsunuz. Dönüştüreceksiniz. Zaten aslan ve akrep doğal bir kare yaşadıkları için aslında çok yeni ay sizin için zormuş gibi görünse de sizi dönüştürecek bir yeni ay ve çok kararlısınız. Yani karar neye aitse, kariyer olur, iş olur, aşk olur, fark etmez. Ama verdiğiniz kararın arkasında durmanızı tavsiye ediyorum ve destekliyorum size. Çok netsiniz yani. Aşka para ası çıktı. Bakın bir as çıktığına göre acaba aşkla ilgili mi? Sağlığa adalet. Demek ki çok arkanalar ilerliyor. Kariyerde paradoksu. Şimdi kariyerde her şey yolunda, bir yere gittiğinizi sanmıyorum. Bence işle ilgili değil bu konu. Aşkla ilgili olabilir ya da kendi mentalitenizle ilgili olabilir. Sağlığa da güzel kart çıktı çünkü. Ya ben artık bu dengesizliği yaşamayacağım ya da ben artık bunu yapmayacağım gibi bir netlik var hayatınızda. Ve ben ilişkilerle ilgili yaptığınızı düşünüyorum. Örnek veriyorum, Ahmet'le konuşuyordum, artık Ahmet bitti. Ya da işte Mehmet'le sevgiliydim, artık Mehmet benim eşim olacak. Kesin kafada bitirdim bu konuyu. Yani gibi. Anlatabiliyor muyum? Yani bir şeyler çok net olacak hayatınızda. O yüzden bunun netliği sizi aslında bu yeni ayda tazeleyecek, rahatlatacak, kendinize güveninizi arttıracak. O yüzden çok memnun kaldım. Kariyerle ilgili herhangi hiçbir sorununuz yok. Gayet işinizde, gücünüzde başarı enerjisi hani akıyor. Sağlık konusunda da daha dengeli olmanızı, adaletli davranmanızı, bir yerden bir yere giderken ortalığı yakıp kavurmadan dengeleyerek gitmenizi de tavsiye ederim. İnşallah çok güzel bir yeni ay geçirirsiniz. Geldim Başak Burçlarına. Sevgili Başaklara bir bakalım. Kupa ası. Güzel kartla başladınız. Joker. Aman Allah'ım, nazarım değmesin. Kupa şövalyesi. Çok güzel çıkmadı mı? Bakın sevgili Başaklara, <laughs> bu akrep yeni ayında aşk geliyor. Yani eğer hayatınızda biri yoksa sevgili Başaklar, hiç partneriniz yoksa ya da konuştuğunuz dahi biri yoksa diyeyim, mutlaka yepyeni bir enerji, yeni bir ilişki hayatınıza geliyor. Kesinlikle çekiyorsunuz. Çok pozitif bir enerji, yani mutlu haber. Tabii ki ben burada partner olarak aldım hemen ama iyi bir haber alabilirsiniz. Çok sizi mutlu edecek bir terfi alabilirsiniz. Bir yenilik planı alabilirsiniz. Yani mutluluktan ağlamalı bir haberden bahsediyorum. Bakın çok ciddi söylüyorum. Yani mesela bu zamana kadar istediğiniz şey neydi? Örnek veriyorum, işte kredi borcum kapansın. Mesela sallıyorum. Ev alayım, araba alayım, mutlu olayım, eşim olsun, ıvır zıvır. Hepsi yani sanki bu akrep yeni ayında bir tane checklist, to do list'in bir tanesini check edeceksiniz. Yani çok güzel. Bayıldım ya. Bayıldım. Aşk, sağlık, kariyer.
Aşka asılan adam çıktı. Acaba uzun zamandır beklediğiniz bir ilişkiden mesaj mı gelecek? Ya da adım. Şimdi bakın kariyerde zaten para sekizisi, otomatik Başak Burcu'nun kartı, yani klasik çalışıyorsunuz yine. Sanki bu değişiklik kariyerle ilgili değil ama mesela diyelim terfi aldınız, yine çok çalışmanız gerekecek ama bu sizin hayrınıza, yani böyle söyleyeyim. Sağlıkla ilgili çok güzel, belki sağlıkla ilgili güzel bir haber de alabilirsiniz. Mesela bedeniniz tam olabilir, işte check-up yaptırırsınız, her şeyin sağlıklı yerinde diyebilirler doktorlar. Bu da çok büyük bir haberdir bu arada. Hani çok güzel şeyler var. İlişkilerle ilgili de bence bir bekleme süresinin biteceğini hissediyorum. Çünkü çok net büyük bir mutluluk var ve bu asılan adam uzun zamandır kararsız, belirsiz görmediğiniz ilişkisel bir konunun kafanıza netleşmesi anlamına gelir. Ki Başakların kafasında bir şey netleşiyorsa o şey tamamlanmış demektir. Bir Başak uzmanı olarak bunu söylemek durumundayım. Çok beğendim, harika buldum. Umarım mükemmel bir yeni ay geçirirsiniz. Geldik terazi burçlarına. Bakalım siz nasılsınız? Adalet, kendi kartınızı getirdiniz. Denge. Çok güzel. Ve değnek. <laughs> Aslında çok güzel diyecektim ama değnek beşlisi beni bir tık şaşırttı. Şimdi aslında tazelenmiş görünüyorsunuz. Yenilenmiş. Yani sanki bir refresh enerjiye girmişsiniz gibi. Mutlu olmuşsunuz. Böyle bir dengede çok pozitif bir karttı. Dengenizi bulmuşsunuz içsel. Çünkü hem dengede hem adalet kartında teraziler, yani o denge balans vardır. O yüzden onun uyumunu görüyorum. Yani sanki bu yeni ay evresine kadar da olabilir. Yeni ay içinde de olabilir. Kendinizi uyumlu, dengeli, deşarj olmuş, böyle spa'ya gitmiş, rahatlamış gibi hissediyorsunuz. Olabilirsiniz. Ama değnek beşlisinin geleceğe de çıkması sanki sizi bekleyen mücadelelerin de var olduğunu gösteriyor. Yani evet, ben çok güzel bir spadan çıktım ama <laughs> şimdi çocuğu okuldan alacağım, yemek yapacağım, eşime bir şey yapacağım, işe gideceğim, rapor hazırlayacağım. Anlatabiliyor muyum? Yani güzel bir buharlı odadan hayatın içine dalacaksınız gibi. Yani birazcık ben ona bir kart çekmek istiyorum. Terazilere <laughs> bir kıyak çekeceğim ve bakalım. Para, acaba para. Parasızlık. Yani tabii ki parasızlık diye direkt net bir cevap vermek istemiyorum ama ya galiba probleminiz para. Yani çok güzel bir ortam yaşadıktan sonra parasız kalabilir ya da paranın hepsini harcayabilir. Biraz lükse fazla kaçabilirsiniz. Bu sebepten dolayı yaşadığınız maddi durum sizin aslında o keyfinizi biraz düşürmenize sebep olabilir. Bilginiz olsun. Harcamalarınıza dikkat edin. Aşk, sağlık, kariyer. Aşka değnek prensi, sağlığa kılıç ası. Çok iyi ya. Kariyere güç. Bakın aslında çok başarılısınız. Kariyerinize güç çıktı. Demek ki işinizde güçlüsünüz. Belki işinizi büyütüyor olabilirsiniz. Belki iş için bir yatırım yapmanız gerekiyor ve para çıktı cebinizden, bilmiyorum. Hani her şey harika fakat içinizde böyle bir parça bir şey kalmış. Onlar görünüyor. Onlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çok kararlısınız, özverilisiniz. İlişkiler konusunda da dediğim dedik ve hani bildiğini okuyan bir enerjiye geçmişsiniz. İşte ilişkinin içinde kalmak istiyorsanız da kalıyorsunuz. Gitmek istiyorsanız da gidebilirsiniz. Eylem size kalmış. Değnek prensi. Ben çok beğendim, pozitif buldum.
Umarım çok güzel bir yeni ay geçirirsiniz. Geldim akrep burçlarına. Siz asıl... Bir dakika. Geldim bizim yeni ayımızın kral ve kraliçeleri olan akrep burçlarına. Bakalım. Kılıç kraliçesi, kupa kralı ve Azize. Akrepler. <laughs> Bir partnerlik seziyorum, bir ilişki seziyorum. Ne oluyor? Şimdi sevgili akrepler için bu yeni ayda aslında kadersel olarak size çok uygun bir insan geliyor hayatınıza. Veya zaten partneriniz varsa ya da zaten evliyseniz ya da hayatınızdaki insanla zaten mutluysanız şunu fark edebilirsiniz. Bu benim kaderim. Yani bu adam benim kaderim, bu kadın benim kaderim, bu hayat yolu benim kaderim gibi bir kadersel farkındalık seviyesine ulaşacağınız ve yeni ayda gerçekten buradan aydınlanacağınız bir evre görüyorum. Ve özellikle hayatınızla ilgili verdiğiniz kararlarda da hani sanki tek kişisiniz gibi ama partnerle birlikte. Yani ya hayatınıza bir insan girecek ve onunla bir yola çıkacaksınız. Ya hayatınızda var olan partnerle yeni bir yola adım atacaksınız. Yani bir şeyler böyle bir basamak yukarı çıkıyor. Bir şey üste çıkıyor gibi. Çok pozitif. Gerçekten öyle. Bakalım. Ay, bakın kılıç altısı çıktı. Siz partnerinizle bir yere gideceksiniz yüksek ihtimalle. Bir yolculuk. Mesela bir yolculukta biriyle tanışabilirsiniz. Bir tur gezisinde biriyle tanışabilirsiniz. Hayatınızda olan partnerinizle bir seyahat edebilirsiniz. Yani illa çok uzağa gitmenize gerek yok. Yani ufak bir şehir turu da olabilir. Ama bir yolculuk durumu söz konusu ve o yolculuğun sonunda çıkmanız gereken bir de yol var. Sağlık kısmına değnek konusu çıktı. Demek ki biraz yorgunsunuz. Şimdi ben pozitif gördüm ama kariyeri çekmedim. Onu da çekeyim. Şimdi kariyerde de bir problem yok da sağlık beni biraz düşündürdü. Ya beliniz ağrıyor olabilir, ya ayaklarınız ağrıyor olabilir, ya omuzlarınız, sırtınız, biraz vücudunuz kamburlaşmış olabilir. Otururken böyle oturuyor olabilirsiniz. Daha dik oturmanız lazım. Yani üzerinizdeki yükler ve ağırlıklar sanki pozitif enerjinizi bir tık baskılıyor gibi. Daha çok şey yapmak istiyorsunuz ama bunun için de fiziksel bir güce ihtiyacınız var. Belki de bir tık, yani spor değil tabii, böyle kalkıp da hani çok büyük antrenman yapmanıza gerek yok ama hani bir yogadır, bir esnemedir, bir pilatestir, bir şey lazım size. Bir enerji lazım. Çok fazla vücudunuzun, yüklerinizin ağırlığı baskılanmış gibi. Kariyerle ilgili bir sorun yok. Ufak ufak para kazanmaya başladığınız bir işte olabilirsiniz. Yeni başlayacağınız bir proje olabilir. Zaten var olan işinizdeki maaşınız olabilir. Yani orası stabil görünüyor. Ben sağlığa dikkat etmeyi ve bir yolculuğa çıkmayı öncelikli olarak gördüm. Umarım güzel bir yeni ay geçirirsiniz. Geldim yay burçlarına. Sevgili yaylar, bakalım nasılsınız? Kupa dörtlüsü. Bir şey mi üzüldünüz? Kılıç dörtlüsü. <laughs> <laughs> Şimdi sevgili yaylar, nerede sizin o pozitif enerjiniz? Bir şey olmuş yaylara. Şimdi biraz şunu hissettim. Bir şeyde canınız sıkılıyor, bir şeyde bir tedirginsiniz, bir şeyde bir huzursuzsunuz. Ya dinlenmeye çok ihtiyacınız var ya yorgunsunuz. Mesela bakın bana da bir ağırlık çöktü hafiften şuralarıma. Yani ya görmek istemediğiniz, duymak istemediğiniz, uğraşmak istemediğiniz şeyler var. Hani o nasıl diyeyim? Ya pozitif olacağım ama bir bırakmıyorlar ki pozitif olayım. Ya da nefes alacağım bir bırakmıyorlar ki nefes alayım gibi bir enerji içindesiniz. O yüzden sizin birazcık rahatlamaya, dinlenmeye, vücudunuzu, bedeninizi sakinleştirmeye ihtiyacınız var gibi gözüküyor. Aşk, sağlık, kariyer olarak bir ayıralım. Aa, aşka kılıç 9. Acaba ilişkilerle ilgili mi yaşıyorsunuz bu sorunu? Sağlığa kupa 8'lisi. Sorun kariyerde değil öncelikle. Kariyeriniz gayet sağlam, mantıklı, akıllı, <laughs> güzel bir şekilde ilerliyor. Hatta kariyerinizin bayağı ipleri elinizde yani. İşte yapılması gerekeni yapıyorsunuz, başarılısınız. Belki değnek kraliçesi var orada, dikkat çekiyorsunuz. Bayağı güzelsin iyi aslında ama bir uzaklaşma isteği görüyorum. Tabii ki yayların şöyle bir hali var. Şimdi Mars'ta yaydayken şöyle bir halde olabilirsiniz. Yani uzaklaşmak istiyorum, gitmek istiyorum. Merkür'de yayda biliyorsunuz. Kurtulmak istiyorum, nefes almak istiyorum. Böyle hani bir problem olduğunda kaçma huyu yay burçlarına çok yakışan bir huy. O yüzden sanki sizde de böyle bir huzursuzluk, bir rahatsızlık, bir ya niye böyle oluyor, niye böyle şeyler yaşıyorum, bıktım gibi bir enerji gitmek, uzaklaşmak istemek, nefes almak istemek gibi şeylere yol açabilir. Haberiniz olsun. Çok da kötü değilsiniz. Sadece biraz bunalmış görünüyorsunuz. Biraz me time'ınıza özen gösterip azıcık da şöyle seyahat ederseniz toplayacaksınız diye düşünüyorum. İnşallah güzel bir yeni ay geçirirsiniz. Geldim Oğlak burçlarına. Bakalım. Kılıç üçlüsü. Ne oluyor? <laughs> Daha açar açmaz arkadaşlar. Kılıç yedilisi. <laughs> Merkür Retrosu size gelmiş. Oo, kılıç beşlisi. Gerçekten yorumlayamayacağım. <laughs> Bir şey söylemek istiyorum sevgili oğlaklar. Ne oldu size? Merkür Retrosu sizi çarpmış. Bir şey olmuş. Yani ya konuştuğunuz konular kalbinizi kırıyor, ya moraller sıfır. Yani ya birileri sizi kırmış ya siz birilerini kırmışsınız. Hiçbir şey tam olarak söylemek istediğiniz gibi ifade edilememiş. Yani hiç beğenmedim. Nasıl yorum yapacağımı da bilmiyorum. Size negatife düşürmek istemiyorum ama bu akrep yeni ayı sizin sivri dilinizle sınanıyor. Öncelikle bunu bilin. Yani ya siz çok sert konuşuyorsunuz ve karşınızdaki herkesi yıkma pahasına bir şeye ilerleyeceksiniz ya da sizi yıkacaklar. Üzüldüm bunu söylediğim ama. Aşk, sağlık, kariyer bir ayıralım. Aşka kılıç kralı çıktığına göre sizi üzmüyorlar. Siz başkalarını paylıyorsunuz gibi geldi bir tık.
Şimdi enerjinizi öncelikle dengelemenizi öneriyorum. Akrep yeni ayının çok net bir şekilde öfkesine kapılmayın. Aşırı davranışlardan kaçınmanızı öneriyorum. Ya mesela ilişkiye çıktı bakın bir de kılıçlar. Yani aşkla ilgili, partnerlikle ilgili bir durum var. Örnek veriyorum, işte birisi size dedi ki partner, erkek olduğunuzu varsayalım. Kadın size dedi ki ya biraz ilgi bekliyorum dedi mesela. Erkek haliniz, erkek versiyon olarak beni dinleyin. Dediniz ki ya ben seninle mi ilgileneceğim şimdi, 1000 tane işim var mesela. Kadın halinizde de işte biri merhaba ne yapıyorsun ıvır zıvır. Ve defol işte seninle mi konuşacağım, işte istemiyorum git, sen de zaten çok çirkinsin. <laughs> Zorbalama makinesi. Başla yani hiç iyi değil. Yani örnek veriyorum ama tiyatrosal bir şov yaptım ama anladınız mı? Olmaz. Bu çok negatif bir duruş. Çok sert, çok tepkisel, çok sinirli gözüküyorsunuz. Hiç beğenmedim. Bu kadar tatlı bir yeni aya, tatlı derken akrep yani bu da. Ama olsun, yine de böyle bir yeni aya bu tavır kabul edilemez. Olmaz. Sağlığa geldim. Joker. Sağlıkta çok şükür ki bir sorun yok. Artı zaten çok hazırsınız. Yani her şeye hazırsınız. Bir şeylere atlamaya cesaret mi geldi bilmiyorum ama ki zaten oğlakların cesareti var ama hani ne oluyor yani, bir uçuyorsun sonra sanki kimse sizi tutamaz. Her şeyi yapabilirsiniz. Acaba kafanıza koyduğunuz bir şeyi hani ben bunu yapacağım deyip inat mı ettiniz bilmiyorum ama artık yeni ayda çıkar. Oğlaklar yazsın bana. Kariyerle ilgili de bir eşitlik adalet durumu söz konusu. Yani belki maddi emeğinizin yarısını alabilirsiniz. Belki daha parasal beklentileriniz artabilir. Parayla ilgili sürekli bir yere para vermeniz gerekiyor bir şey. Maaşın yarısı krediye, yarısı sallıyorum kiraya gidiyor olabilir. Sürekli böyle bir para yetiştirme durumları da söz konusu. Kariyerden daha çok para konuları gündemde olacak çıktı. Yani umarım güzel bir yeni ay geçirirsiniz. Lütfen kendi sinirinizi koruyun. Geldim kova burçlarına. Bakalım. Kılıç dörtlüsü, değnek dörtlüsü ve kupa yedilisi. Aslında tam böyle pozitif gidecektim ama şöyle bir kupa yedilisi şöyle bir şey hissettirdi. Sanki biraz gezmeye, dolaşmaya, kovaların biraz nefes almaya ihtiyacı var. Böyle bir dışarı çıkmak olabilir. Bence Mars Merkür yaya geçti ya. Hepimizde bir daralma <laughs> başladı. Herkes bir gezmek, dışarı çıkmak, nefes almak istiyor anladığım kadarıyla. Sizde de aynı şey var. Hayallerinizin peşinden gitmek istiyorsunuz. Mesela yapmak istediğiniz şey şu ama siz bu tarafa gidiyorsunuz. Biraz böyle hayaller, hayatlar yaşıyorsunuz gibi. O yüzden bir daralma gördüm. Muhtemelen ya evden çıkmak istemeyecek, ya full bu yeni ayda uyumak isteyecek, ya da çok dışarı çıkmak isteyip hiç dinlenmeyeceksiniz. Neden böyle zıt çalıştırıyor olacaksınız biliyor musunuz? Çünkü şöyledir, biz dışarı çıkmak istediğimizde ya kendimizi sürekli sokağa atmaya çalışırız, gezeriz, dolaşırız, 5 dakika plan yapmayız ve hiç nefes almayız. Ya da özellikle kendimizi eve kapatırız. Çünkü hiçbir şey yapamayacağımız gibi bir dramatize edilir yani hayat. O yüzden bu arada bir yerdesiniz. Hangi kova tarafı olduğunuzu kendiniz karar verebilirsiniz. Aşk, sağlık, kariyer. Aşka değnek prensi. Yani aşkla ilgili, bakın kılıç prensi. Aslında bir şey yok. Bir de kariyer birazcık, ona da geleceğim.
Şimdi aslında prenslerin şöyle bir dürtüsü var. Bir şeyler oluyor ama çok da bir şey olmuyor. Ve bence siz kovalara bu azıcık bir şey olması yetmiyor. Yani tatmin edemediği yer burası hayatın sizi. Yani tam veriyor ama mesela bir tane lokum veriyorlar mesela. Siz koca bir lokum tabağı istiyorsunuz. Ya da ne bileyim aklıma gelenler. Mesela bir tane bilezik veriyorlar ama siz 3-4 tane istiyorsunuz gibi. Hani bu açgözlük gibi değil ama bakın ihtiyacınız olan o kadar ve sanki bunun daha doğru olduğuna inanıyorsunuz ruhsal olarak. Ama az verilmesi, yani tam yetiniyorsunuz. Hani çok şükür açgözlük hissetmedim ama bu da niye böyle gibi de bir sorguluyorsunuz gibi geldi. Kariyer biraz sıkıntılı. Çevrenizdekilere dikkat edin. Arkanızdan iş çeviren, çok konuşan, siz aslında işi iyi yapsanız bile arkanızdan iş çevirmeye çalışan insanlar olabilir. İş arkadaşlarınıza çok fazla güvenmemenizi öneririm. Kendinizi de öncelikle kariyerinize hani tabii ki verin ama hayatınızın olduğunu da unutmayın. Yani sanki size bir, tabii ki güneş karşısı aslan kova olabilir. Yani astrolojik bir açıklaması var ama şu an gördüğüm kovalar biraz hayattan böyle bir ruh emici, Harry Potter'da var ya, emilmiş gibi. Bir tık bir hayata tutunalım yani. Bir tık bir gökyüzüne selamlayalım, güneşi selamlayalım yani. Anlatabiliyor muyum? Umuyorum ki iyi bir yeni ay geçirirsiniz. Geldim son burcumuz olan balık burçlarına. Bakalım. Sevgili balıklar. Aa, kupa beşlisi çıktı. Neyiniz var? Para kralı ve değnek şövalyesi. Aslında her şey yapmaya hazır. Çok özgüvenli, hareketli bir enerjiniz var. Güzel. Ama başta bir şeyden de tatmin değilsiniz. Mesela şöyle bir şey olabilir. Çok güzel projeleriniz var ama iş başvurusu yaptınız, daha kabul edilmediniz. Kabul edilseniz işe yarayacak. Ya da çok güzel bir seyahat planladınız ama önce gidebilmeniz için para lazım gibi mesela. Hani böyle her şey harika ama bir şey tutuyor. Her şey güzel ama bir şey tutuyor gibi ve o tutan şey sizin hayallerinize, hedeflerinize, gitmek istediğiniz yere sanki böyle bir aşağıdan çekiştiriyor gibi geldi. Bakalım ne tarafmış o çekiştiren taraf. Aşkın en güzel kupa ikilisi çıktı. Sağlığa değnek ikilisi, kariyere güç. Aslında çok iyisiniz. Bakın ben en başta da bunu hissettim zaten. Bayağı pozitif. Ama bir şey, azıcık bir şey, içsel bir şey de olabilir. Kupa kartı çıktı sonuçta. Sizi tutan bir şey. Tatmin mi olmuyorsunuz acaba? Mesela bakın kupa ikilisi çıktı. Demek ki aşkta sevgiliniz var, partner geliyor, ilişkiler var, flörtleriniz var, buluşuyorsunuz. Bir romantizm mevcut. Sağlığa bakıyorum, büyük projeler var. Bakın bence problemler ne biliyor musunuz burada? Şimdi balığın hayalperestliği var ya, hani o çok platonik aşkları gibi düşünün. Yani bir hayale, bir kendilerini çok inandırma ve oraya koydukları hayale de gitmek için bir çabaları var ya balık burçlarının. Siz daha iyi bilirsiniz sevgili balıklar. Onun yüzünden siz anda kalamıyorsunuz bence. Yani örnek veriyorum, sallıyorum şu an. Paris'te Eyfel'in karşısında kruvasan yiyeceğim ya. Kafa orada ya benim. Şu an bu evde oturup da deftere bir şey yazmak beni tatmin etmiyor. Kafa orada.
Anlatabildim mi? Çok uç ve saçma bir örnek vermiş olabilirim ama bence beni anladınız. O yüzden yapmak istediğiniz şey o kadar odaklısınız ki hedefin sonuna, sonuna gidiyorsunuz. Ben size şu andan planlamanızı tavsiye ediyorum. Orada bir problem yaşıyoruz ki kariyere güç kartı çıktı. Yani iş mi arıyorsunuz? İş arıyorsanız çok başarılı olacak. İşe gireceksiniz. Kariyeriniz çok güçlenecek. Kendi gücünüzü kabul edin. Bu arada şunu da yani öyle bir hissiyat geliyor şu an. Sanki böyle kendi gücünüzü kabul edin diyeceğim. Biz güçsüzüz. Ben hissetmiyorum. Böyle buralardan sesler geliyor. <laughs> Yani sağdan sağdan. Lütfen bir özgüven. Özgüven. Kendi işim iyidir. Ben işimde çok başarılıyım. Her yaptığım iş beğenilir, sevilir. Biraz özgüvene ihtiyacınız var. Eğer özgüvenim var diyorsanız da bunu dışarıya daha çok göstermeniz gerekiyor. Çünkü ben alamıyorum yani. Bilginiz olsun. Çok beğendim. Balıklar, toplayın kendinizi. Bu akrep yeni ayı sizin başlangıcınız olacak diye düşünüyorum. Siz ve diğer tüm burçlarımız için harika bir yeni ay geçirmemizi diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.